Yeter. Yeter. Kurban olayım. Her şeyi yaparım yeter.
O ne ya? Göremiyorum ki amına. Heh geldi. Ne? Lan neyi gördü ki? Bir dakika, bundan sonra ne geliyor?
Roberto Carlos.
Bunu izlemedik galiba.
O bilindik mimim olduğu için izlenmiş gibi yani.
Sikim Allah.
Bırakmayı deniyorum yani, inşallah bırakabilirim. Deniyorum yani, açıkçası deniyorum.
Bu işler için uğraşmaya devam edeceğim. Şimdi eskiden daha fazla hırslıyım şu anda. Eskisinden daha fazla.
Sikti anasını.
Ah yeğenlerim gelmiş ya. Vay postat. Postat da bakayım. Vay aşiret kız ya. Aşiret.
Abi durumum çok kötü. Peder de para vermedi. Sevgilime hediye almam lazım. Alır mısın be abi bunu?
Kardeşim sabah sabah içimi parçaladın ya. İşime yaramaz ama alayım.
Gözünü seveyim be abi.
Git al sevgiline hediye, hadi bakalım. Al.
Senin ben merhametinin amına.
Bok yiyor. Ağzın leş gibi kokuyor. Gerçekten mi? Şaka yaptım ben. Yalnız her şakanın altında gerçek yatar.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor musun lan sen, ölmedin mi?
Bu gece affet bu gece.
Oğlum bazılarını izlemiş gibiyim, bazılarını bunu izlemedim mesela.
Fakat kovalar da tıpkı oğlaklar ve akrepler gibi tehlikeli bir durum.
Bunu da izlemedim.
Ay. Ay.
Ay. O ne kanka?
Böyle yürek görmedim, böyle sevgi.
O ne lan?
Downstairs. Come down then. Downstairs. Come on. Come on down.
Ne?
Allah Allah Allah. Trendyol yok etti hocam.
O ne amına koyayım ya?
Görünüşü yürüyüşü bir başka, görünce düştüm ben aşka.
Birbirinden habersiz.
Ayhan abi geldi.
Ayrı ayrı.
Kaderim kader olsaydı, kaderim kader olsaydı.
Oh be.
Kim o?
Dark Web Killer.
O ne lan öyle?
What the fuck?
Benim rüyalarım dünyadan daha büyük. Benim onun için insan hayal etmeden yaşayamaz ama benim dediğim gibi hayallerim dünyadan daha büyük.
Türkiye'de kaç bölge var?
Ankara.
İyi misin dayı?
11, 12, 13, 14, 15, 15.
Patron ne oldu?
Dayı ne diyorsun amına?
Neydi o patron neydi Sercan?
Patron sen ücret
Konuşmayı unuttu orospu çocuğu.
Pa pa dedi.
Evet, Karkamış'ta
Pa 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 diyor ya.
Bugün gene bir barak iftar programına geldik.
Sergen'im bu.
Geri aç, geri aç, geri aç.
Bu nasıl iftar programı abi?
Evet, Karkamış'ta iftar programındayız. Bugün gene bir barak iftar programına geldik. Amına koydum.
Sergen'im bu sene sınava gireceksin. Ciddi asılman lazım biliyorsun.
Bununla sınavın ne alakası var ya?
Abicim sen ne yapıyorsun ya?
Yazık kafa.
Çinliler 500 bin tane köpeği öldürünce festival, Danimarkalılar sırf gürk için balinaları avlayınca ticaret, Müslümanlar Allah rızası için kurban kestiği zaman
Osman'ım nereye gidersin?
Öncelikle Kestane balının diyarı Zonguldak Gökçebey Pazarlıoğlu köyünden tüm dünyaya selamlar.
Çık, çık.
Helikopter helikopter.
Ben bakmıyorum, bakmıyorum. Ben bakmıyorum.
Para kofer para kofer.
Ben bakmıyorum.
Dans ediyor ya.
Çok seviyorum.
Bitti mi Sercan?
Hakikaten
Bitti.
Bayılıyorum yani.
Beni etkiliyor açıkçası. Nerede olduğumu hatırlatıyor.
Her şey çirkinleşmiş ya. Gerçekten adam kazanmış. Ya bir git oğlum ya, bir telefonla konuşuyoruz ya. Tövbe estağfurullah.
Allah Allah.
Allah Allah. Anladın mı?
Oha.
Ya yeter yeter. Adam duvara çarptı amına koyayım.
Mum var mum.
Ah lan. Ah lan. Ne kanka?
Batman'e böyle kıyafet gibi gidelim.
Hepimiz mi?
Hepimiz.
Bana olmaz ki.
Olur olur. Sen sadece pelerin giyersin.
Maske de takabilirsin sen.
Orospu çocuğu, ben niye maske takmıyorum?
Bir de Haribo'lu sivitini giyersin. Simsiyah bir şey zaten.
Neyse ben istemiyorum. Amına koyayım.
Amına amına.
Selda gelince başa kıvırma artık boşa. Sen de gel.
Şarkı söylüyorum. Dediğim gibi sesim güzel. Ondan sonra işte motor sesi falan, polis, işte ne bileyim siren falan, onları yapabiliyorum. Şu anda iki ses yapabiliyorum. Bir ambulans sesi.
Sizin içtiğinizi biz kulağımıza damlatıyoruz. Kulağımıza. Bir de övünüyorsunuz biz içmeyi biliyoruz diye falan.
Yeter.